Hı? On,
Şurada bir tane ıslak mendil vardı. Şunu aç da versene.
Kim bitirdi çayımı? Bu doktora gideyim.
Ne yapacaksın doktorda kızım?
Baba doktor tapılı.
Doktor kapalı.
Kapalı mı? Oo, nereden biliyorsun? Bugün pazar, doktor yok. Acil var.
Nereden biliyorsun?
Anne doktor tapılı.
Çocuk doktoru yok bugün.
Baba. Baba.
Şeyin çayını iç hadi, çayını.
Baba doktor tapılı.
Çayını iç, çayını.
Evet. Niye doktora götürelim kızım?
Çayını iç, çayını. Bak bak, konuş konuş hadi. Niye doktora gitmek istiyor?
Konuş, niye doktora götürelim?
Niye doktora gitmek istiyor?
Neren uf oldu göster.
Göstersene.
Göster neren uf oldu?
Bulamadım.
Bulamadım bak.
Beni doktor
Anne neren uf oldu ki?
benim bacağım.
Hani bakayım.
Hani?
Orada bir şey yok.
Benim bacağım acıyor baba. Çinak acıdı bana.
Sinek ısırdı, doktora mı gidelim kızım?
Hı hı. Bu acıyor.
Doktor ne yapsın? İğne yapsın mı?
Baba beni doktora götür. Bu acıyor. Çok acıyor.
Korkuyor musun?
Bu acıyor.
Tamam, al o zaman peynir ye.
Beni doktora götür. Bu acıyor.
Doktor ha, vay be.
Bu acıyor.
Zeytin yedin mi Ceyda?
Yemeyeceğim zaten.
Çayını iç kızım hadi.
Bu acıyor.